Herkese güzel bir pazar akşamı. Ben Yiğit Günal. 17 Kasım Pazar Avrupa'dan hafta sonu haberleriyle karşınızdayız. Geçtiğimiz hafta ilk yayınımızda normalleşmemesi gereken benzinlik soygunlarından bahsetmiştik. Bu haftada maalesef sizin de bildiğiniz üzere başta Oktan Erdikmen'in aracı olmak üzere üst üste araba yakma, cam kırma, darp gibi akıl almaz haberlerle sarsıldık. İlk başta acaba ırkçılık ya da farklı bir şey mi dedik? Sonra öğrendik ki aynı sokakta zaten sürekli oluyormuş. Farklı bölgelerde aynı zamanda meydana gelen bu olaylara polis maalesef şaşırmadı. Şimdi biz bu saldırıların ırkçılık ile ilgisi olmadığına mı sevinelim, bu kadar normalleşmesine mi üzülelim? Karar sizin. Almanya'nın bir an evvel güvenlik kameralarını yaygınlaştırması gerekiyor. Geçtiğimiz hafta kızı darp edilen baba diyor ki AVM'lerde, mağazalarda ürünleri korumak için kamera kullanmak serbest. Peki madem bu kadar sorun varken neden okullarda, köprü altlarında, belki bazı sokaklarda hala kamera yok? Ateş düştüğü yeri yakıyor. Daha fazla insanın canının yanmaması dileğiyle diyelim. Olaf Scholz ve Putin bir yıl sonra telefonla görüşmüş. Scholz Rusya'dan savaşı durdurmasını istemiş. Putin ise Almanya'yı eleştirmiş. Siyasilerin telefon görüşmeleri nasıl oluyor? Hangi cümleyle başlayıp nasıl bitiyor? Gerçekten merak ediyorum. Çünkü bugüne kadar pek işe yaradığı görülmedi. Scholz savaşı bitirin demiş ama Putin tamam madem bitirelim dememiş. Putin Almanya'yı eleştirmiş. Scholz'un da bunu dikkate aldığını pek sanmıyorum. Pek faydasız, pek tabii yazılı da yapılabilecek bir görüşme. Umuyoruz bu görüşmeler faydalı hale gelir de gaz sorunu ortadan kalkar, savaş biter, acılar biter. Aksi takdirde bir anlamı yok. Almanlar cidden Türkiye'yi kıskanıyor olabilir mi? Federal Ekonomi Bakanı Robert Habeck'e X'te 64 yaşındaki bir kişi embesil dediği için hakaret davası açıldı. Evde arama yapıldı, bilgisayara el konuldu. Fotoğrafın altına yazılan bu yorumla ilgili soruşturma sürüyor. Bu arada erken seçim takvimi de netleşti. Hemen süreci kısaca özetleyelim. Olaf Scholz 11 Aralık'ta güven oyu talebinde bulunacağını belirtti. Sonuçları 16 Aralık'ta belli olacak dedi ve seçimin de 23 Şubat 2025'te yapılmasından memnun olduğunu dile getirdi. Seçimden önce acilen bazı yasaların çıkarılması gerektiğini ekledi. O yasalar neler olacak yakından takip edeceğiz. Bu arada düşük ihtimal ama olur da Scholz güven oyu alırsa görevine 28 Eylül'deki genel seçimlere kadar devam edecek. Yarından itibaren Almanya'da soğuk hava dalgası başlıyor. Alplerin kıyılarında -10'lara kadar düşeceği belirtilen sıcaklıklar bazı bölgelerde kar yağışına da sebep olabilir. Kış lastiklerinize, antifrizlerinize ve sileceklerinize dikkat edin. Onlar sağlam ve tam olmadan yollara çıkmamaya özen gösterin. Bu arada 1 Ekim 2024'ten itibaren kış lastiklerinde Alpin sembolü olması zorunlu. Sadece M artı S yazması artık yeterli değil. Buna da mutlaka Dikkat edelim. Almanya'da Noel dönemi teslimatları kamyon kapasitesi ve sürücü açığı nedeniyle gecikebilir. Hediyelerin erken gönderilmesi öneriliyor. Federal Karayolu Taşımacılığı Lojistik Birliği Sözcüsü Profesör Engelhardt, ekonomideki zayıflık nedeniyle birçok nakliye firması iflas etti. Bu da filoların %10'a kadar azalmasına yol açtı. Ayrıca hala 100 binden fazla kamyon sürücüsü açığı bulunuyor dedi. O zaman biraz hızlı hareket edin. İnsanlara vize randevusu verin ki gelip burada çalışıp bu sorunları çözsünler. Size de vergi ödesinler. Sadece benim tanıdığım onlarca şoför vize randevusu bekliyor. Nitröz oksit, bilinen adıyla gülme gazı, Almanya'da gençler arasında popüler bir parti uyuşturucusu haline geldi. Gazın satışı ve tüketimi ülkede yasak değil, ayrıca narkotik yasası kapsamında uyuşturucu olarak sınıflandırılmıyor. İngiltere, Hollanda, Danimarka ve İsviçre gibi ülkelerde gülme gazının bulundurulması ve satışı genellikle yasak veya reşit olmayanlara tamamen kapalı. Almanya'da ise çeşitli şehirlerde atıştırmalık otomatlarında bile gülme gazı bulunabiliyor. Sokaklarda sağa sola atılmış çöplerini de her yerde görmeniz mümkün, en kısa sürede yasaklanması dileğiyle. Viyana'da hava kirliliği kritik seviyeye ulaştı. Uzmanlar özellikle solunum rahatsızlığı olanları uyarıyor. Kronen gazetesinin haberlerine göre kentteki 17 ölçüm istasyonunda yapılan değerlendirmeler hava kalitesinin aşırı kötü olduğunu gösterdi. Biz hep Viyana'yı dünyanın yaşanılacak en iyi şehirleri arasında ilk sıralarda görüyorduk diye hatırlıyorum. Ne ara böyle oldu? Ne ara güzel olan her şeyi, her yeri bozma eğilimi yaygınlaştı bilemiyorum. UEFA Uluslararası A Ligi'nde Fransa ile İsrail arasında oynanan maç Paris'te protestolar eşliğinde gerçekleşti. Stade de France yakınında toplanan kalabalık Fransa'nın bu maça ev sahipliği yapmasını eleştirirken Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'a da tepkilerini dile getirdi. Göstericiler İsrail'in Gazze'deki saldırılarını kınayarak İsrail'i soykırım yapmakla suçladı. Stadyum çevresinde insansız hava araçları, helikopterler ve geniş bir polis gücü de devredeydi. Maçtan bir hafta önce de Amsterdam'da İsrailli taraftarlar ile Filistin yanları arasında çıkan şiddetli kavgalar bu önlemleri sıkılaştırdı. Olaylı maç için sadece 13.000 bilet satıldı. Bu sayı Fransa milli takımının tarihindeki en düşük katılımlı maç olarak kayıtlara geçti. Fransa'da okul bitirme sınavı zorunlu hale geliyor. Yeni reformlarla liseye geçiş şartları sıkılaşırken ek ders desteği ve dar gelirli bölgelerde devlet yardımı sağlanacak. Belçika'da kadınlar erkek meslektaşlarından ortalama %5 daha az kazandıkları için 15 Kasım'dan yıl sonuna kadar aslında ücretsiz çalışmış sayılıyorlar. Hal böyle olunca aynı işi daha düşük maaş alarak yapan kadınlar için 15 Kasım eşit işe eşit ücret günü olarak ilan edildi. Avrupa Birliği'nde ise durum daha vahim. Kadınların maaşı erkeklerden ortalama %12,7 daha düşük. Neşet Ertaş ne güzel demişti halbuki. Kadınlar insandır, biz insanoğlu.
İngiltere İçişleri Bakanlığı mülteci başvurularını değerlendirmek için yapay zeka destekli yeni bir sistem geliştirdi. Göçmenlik başvurularını belirleme ve önceleme adlı bu sistem sığınmacıların kimlik, adli sicil, ırk, din ve sağlık bilgilerini dikkate alarak başvuruların kabul edilip edilmeyeceğine ve hangi kişilerin sınır dışı edilip edilmeyeceğine karar verecek. Oxford Üniversitesi'nden uzmanlar yapay zeka sisteminin karar sürecini hızlandırabileceğini ancak şeffaflık eksikliği giderilmezse adaletsiz uygulamalara yol açabileceğini ifade etti. 18 ve 19 Kasım'da yani yarından itibaren Bochum'da bulunan Hochschule Bochum üniversite öğrencilerine yönelik bir kariyer etkinliği düzenliyor. BO Kariyer Günleri olarak geçen bu etkinlik Bochum'daki üniversite öğrencileri başta olmak üzere çevredeki birçok şehirden katılımcılar için ilgi çekici olabilir. Bu fuar öğrenciler için staj, iş öğrencisi pozisyonları, eğitim programları veya doğrudan işe giriş gibi çeşitli kariyer fırsatları da sunacak. Birçok farklı sektörden şirketin insan kaynakları yetkilileri öğrencilerle buluşarak iş imkanlarını tanıtıyor ve katılımcılara bilgi veriyor. Bu gibi aktiviteler online olarak iş aramaktan çok daha hızlı neticeler verebilir, ilgilenenler göz atabilir. Her yayınımızın sonunda bir soru bir cevap kısmı yapacağız demiştik. Bu hafta da yine sizlerden gelen bir soruyu cevaplamaya çalışacağım. Sorularınızı videoların altına yorum olarak yazabilirsiniz. Sorumuz şöyle. Türkiye'ye davetiye göndereceğim. Dikkat etmem gereken bir şey var mı? Evet, aslında var. Öncelikle Yabancılar Dairesi'nden davetiye almak üzere randevu talep ettiğinizde bu bazı yerlerde telefon ile, bazı yerlerde mail ile, bazı yerlerde online randevu sistemiyle olabiliyor. Yine bazen çok kısa sürerken bazen de aylar sonrasında randevu verilebiliyor. İlk olarak zamanlamaya dikkat etmek gerek ve önceden planlama yapmak çok önemli. Ayrıca bu davetiyelerin arkasında bir kısım var. Orada Glaubhaft gemacht ya da Bonität nachgewiesen yazılı iki kutucuk var. Bunlardan mümkünse Bonität nachgewiesen kısmının işaretli olmasına mutlaka dikkat edilmeli. Çok kişi bu sebeple yeniden evrağını Yabancılar Dairesi'ne götürmek zorunda kalıyor. Ya da Türkiye'de davetiye gönderilen kişi bu sebeple vize başvurularında sorun yaşayabiliyor. Detay bir bilgi ancak gün gelir lazım olur, aklınızın bir köşesinde dursun. Haftaya daha güzel haberlerle bir arada olmak dileğiyle, hoşça kalın.